Şikayetler arttı. Sigortasız ve kaçak işçi çalıştıran işletmeler varmış. Acil denetime çıkman gerekiyor.
Çıkayım çıkmasına da benim sigortayı ne zaman yapacaksınız?
Acele etme, yapacağız.
Ulan sigorta denetleme memurunun bile sigortası yok. Sigortasız memuru sigorta denetlemeye gönderiyorsunuz.
Sesini yükseltme lan. Ben sigorta genel müdürüyüm. Benim de sigortam yok.
Merhabalar. İşçilerin sigortasını kontrol edecektim.
Tabii ki. Veysel, Ramazan, gelin bakayım.
Buyur patron.
Buyur patron. Gösterin bakayım sigortanızı memur bey.
Sigorta onlarda mı?
Onlarda tabii.
Allah Allah. Hani nerede?
Burada. Benimki de burada.
O ne lan? Demek o kadar yabancısınız sigortalı eleman çalıştırmaya.
Yanlış sigorta mı takmışım? Otomatik sigorta taktıracaktım değil mi?
Hemen gidip kredi çekeceğim, sigortam yok diye kredi vermiyorlardı.
Bu denetleme sayesinde sigorta girişi oldu.
Lan sigortanın varlığından bile habersizler be.
Nerelisiniz siz? Memleket neresi?
Abi Suriye, Halep.
Buralıyım.
Suriyeli. Seni işe aldım.
Niye ya? Ben buranın vatandaşıyım. Ben niye iş almadın?
Sen aylık 5000'e çalışır mısın?
Çalışmam.
Ya sen?
Abi kola olur ben sana.
Sigorta olmasa sorun olur mu senin için?
Olur tabi. Sigorta şart.
Senin için sorun olur mu?
Sorun mafi, sigorta gerek yok abi.
Sen izin de istersin şimdi.
Evet. En doğal hakkım. Değil mi?
Yok abi ya, ben hiçbir yere gitmez, izin yapmaz, burada yatar kalkar.
Sen olsan bu şartlarda kimi alırdın işe?
Seni kaçak işçi çalıştırıyor diye şikayet edeyim de gör.
Tehlike anında Türkçe konuşabiliyorsun değil mi?
Evet abi, bak konuşuyor işte.
Böyle anlarlar, şivesiz konuşabiliyor mu?
Abi ben var biraz denemek.
Buyurun buyurun. Abi bu adam kaçak işçi çalıştırıyor. Abi da kaçak işçi.
Adın ne senin?
Efendim ben Deniz Kerimcan Türkoğlu.
Bunun neresi kaçak lan? Soyadı Türkoğlu.
Ne bileyim ya. Bence oyun yapıyorlar memur bey.
Nerelisin sen?
İzmir efendim, siz?
Neresi Suriyeli lan bu adamın?
Ben böyle yaparlar diye önlemimi almıştım. Bir dakika. Bak burada ne var? Çift elmalı nargile.
Çift elma.
Şşş, sakin ol lan, anlayacaklar.
Ben nargile sevmiyorum efendim. Teşekkür ederim.
Bak adam içmedi.
Bir kozum daha var. Buna hayatta hayır diyemez. Buz gibi enerji içeceği. Sese bak.
Şşş. Abi Jack Faster en sevdiğim enerji içecek. Teşekkür ederim.
Buna ne diyeceksin?
Son kozumu hala oynamadım. Falafel. Buna asla hayır diyemez.
Abi elveda.
Dur lan dur, son kozu, dayan biraz.
Ben falafel değil de Niğde'de topalak böyle yuvarlak yapıyorlar ya, onu daha çok seviyorum.
Topalağı ben bilmiyorum. Kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Ne rahatsızlığı memur bey? Olur böyle şeyler.
Seni yanlış ihbar suçundan şikayet edeceğim.
Durun memur bey, ispat edeceğim. Ömer Süleyman'dan Varni Varni'yi dinletelim. Ona hayatta dayanamaz.
Oh be. Helal lan sana El Mahmut. Az daha ceza yiyordum.
Abi sen var çok şanslı. Varni Varni çok tehlike. Ben hayatta duramaz.
İsim soy isim neydi?
Ambulans arayın. Çok kötüyüm.
Dur şu sigorta girişini yapayım, sonra götürürüz.
Ne oluyor burada?
Çalışanım inşaattan düştü.
Sen ne yapıyorsun?
Sigorta girişini, başım ağrıyacak yoksa.
Düşmesini mi beklediniz sigortayı yapmak için?
Evet.
Vay be, insana verilen değer bu kadarmış ha.
Şuraya bir imza attın mı tamamdır. Ölmüş. Neyse biz de parmak basarız.